Arrive.
Varmak.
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 Art.
Sanat.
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 Article.
Makale.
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 Artificial.
Yapay.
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 Artist.
Sanatçı.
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 As.
Olarak, gibi olduğu gibi.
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 Ashamed.
Mahcup, utanmış.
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 Aside.
Bir kenara.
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 Aside from.
Den başka.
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 Ask.
Sormak.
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 Asleep.
Uykuda.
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 Fall asleep.
Uyuyakalmak.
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 Aspect.
Görünüş.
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 Assist.
Yardımcı olmak.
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 Assistance.
Yardım, destek.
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 Assistant.
Yardımcı, asistan.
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 Associate.
Ortak, birleştirmek.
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 Associated with.
İle ilişkili.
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 Association.
Dernek, ortaklık.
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 Assume.
Üstlenmek.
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 Ashore.
Sağlamak.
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 At.
D da.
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 Atmosphere.
Atmosfer.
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 Atom, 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 atom.
Zerre, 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 zerre.
Attach, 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 attach.
Eklemek, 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 eklemek.
Attached, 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 attached.
Ekti, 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 ekti.
Attack, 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 attack.
Saldırı, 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 saldırı.
Attempt, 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 attempt.
Girişim, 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 girişim.
Attempted, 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 Attempted.
Denemek, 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 denemek. Denemek.
Attend, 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 attend.
Katılmak, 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 katılmak.
Attention.
Dikkat.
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 Pay attention.
Kulak vermek.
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 Attitude.
Tutum, tavır.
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 Attorney.
Avukat.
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 Attract.
Çekmek, cezbetmek.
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 Attraction.
Cazibe.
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 Attractive.
Çekici.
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 Attractive.
Çekici.